Merci beaucoup. Halide. Nasılsın?
İyiyim Seher.
Nereden böyle sabah sabah?
İnfazı izlemeye gittim.
İzlemeye mi gittin? Çok sarsılmış olmalısın.
Abimin ruhu huzur buldu sonunda. O kadının yaptıklarına rağmen. Ne yaptı biliyor musun? Onca insanın gözünün önünde affettiğini söyledi. Hakkını helal etti ona.
Abisi sonuçta. Anlaşılabilir bir durum bence.
Evet abisi. Ama aynı zamanda kocasının katili. Çocuğunun babasının katili o. Bir insan nasıl böyle bir şey affedebilir? Gerçi o kadından her şey beklenir ama bu kadarı fazla Seher. Çok fazla.
Hanımım, Pakize ile Hacer Hanım geldiler.
Tamam Gülizar. Sen anama mukayyet ol Gülizar.
Güllü, Zehra teyze nasıl?
Sabah hastalandı, yatıyor şimdi.
Ben bir başsağlığı dileyecektim. Çıkıp görsem onu.
Yok olmaz. Anam iyi değil.
Güllü yoksa sen?
Söylemedim daha. Nasıl söyleyeyim Pakize? Bir sıkımlık canı var zaten.
İyi de Güllü, cenaze kalkacak birazdan. Belki gitmek isterdi.
Yok olmaz Pakize, kaldıramaz anam. Haberi yokken bile ayakta zor duruyor. Nasıl söyleyeyim?
Bana laf düşmez ama saklamakla hiç iyi etmiyorsunuz. Sonra daha beter üzülür garip.
Hacer Hanım, tenekedekilere de söyle. Kimse anamı ziyarete gelmesin. İyileşene kadar söylemeyeceğim. Tamam mı?
Güllü, bir şeye ihtiyacın var mı?
Sağ ol Pakize.
İyi. O vakit ben mahalleye gideyim de bir helva kavurayım.
Pakize. Gözümün önünde hastalar Pakize.
Sen meydana mı gittin?
Hamza bana mektup yazmış. Onu affetmemi istemiş. Dayanamadım. Gittim. Hakkımı helal ediyorum dedim. Gözümün önünde astılar Pakize. Bir dakika önce canlıydı. Sonra gitti. Gözleri cam gibi oldu. Öylece bana baktı, bedeni sallandı. Sanki bomboş gibi.
Tamam. Sakin ol. Tamam. Bak sen kuvvetli olmalısın. Sen kuvvetli olacaksın ki anana babana sahip çıkasın.
Bunca vakittir öfkeliydim. Ölsün istiyordum. Ama sonra dayanamadım işte. Tim kesildi sanki. O benim abim Pakize. En son beni gördü gözleri. En son bana baktı. Sanki teşekkür eder gibi.
Sen vazifeni yapmışsın. Onu affetmekle büyüklük ettin. Senin yaptığını kim yapardı ki?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.